Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sizlere kimsenin böyle alamadığı bir zırhın arkadaşlar kıyafet parçalarından iki tane sürpriz kutunun yerini göstereceğim. Şimdi hemen ışınlanıyoruz. <clears throat> Ve arkadaşlar burada şöyle arkadaşlar sahile iniyoruz. Şu an sahile iniyoruz. Bu yani artık bayağı bir bilindi arkadaşlar. Bayağı bir videolar paylaşıldı bununla ilgili. Şöyle arkadaşlar bu denizin ortasına gelip aşağı atlıyoruz. Ve şöyle burada. Burada arkadaşlar gerçekten çok heyecanlıyım bakın. Şöyle atlayınca arkadaşlar bu ikinci katta değil. Burada oha birisi havada yürüyor. Neyse burada arkadaşlar şelalenin arkasına şimdi alıyorum bakalım ne çıkacak, aldım. Ay açtım. <gasps> Arkadaşlar çok güzel bir eldiven çıktı. Hemen giyeceğim. Yuh bir de özelmiş. Arkadaşlar içi de mor, çok güzel. Şimdi arkadaşlar bakalım ne vereceğim. İkinci sürpriz kutumuzun yerine gidelim hemen. Şöyle hemen robota ışınlanıyoruz ve arkadaşlar şöyle şuraya çıkacağız. Şuradan çıkacağız arkadaşlar. Evet. Buradan çıkıyoruz. Ben eldivene bayıldım ama yani. Bir de özelmiş çünkü yani morumsu olduğu için. Şimdi hemen arkadaşlar buraya geliyoruz. Burada bir yer var. Şöyle şuraya atladık. Ve arkadaşlar sürpriz kutumuz burada. Bakalım bunun içinden ne çıkacak. Çok heyecanlıyım. Aldım. Aldım, şu an çok heyecanlıyım. Açıyorum. Açtım. <gasps> Oha bu ne? Ayakkabı çıktı. Yok artık. Yuh çok güzel. Arkadaşlar ayakkabı mükemmel. Gerçekten çok güzel. Bayağı bir kıyafetim falan oldu. Baksanıza bayağı bir kıyafetim oldu. Özellikle de tişörtlerden çok var. Baksanıza çok fazla oldu. Ay çok güzel. Arkadaşlar böyle eldiven ve ayakkabı verdi. Oha arkasından yarasa çıkarıyor. Nimdanın zırhı. Ne? Aha! Bir dakika. Arkadaşlar bakın şöyle yürüyoruz. Arkasından böyle şey çıkıyor. Ve arkadaşlar zıplayınca da böyle değişik bir hareket yapıyor. Bakın. Hop böyle. Havada dönüyor ve böyle değişik bir şey yapıyor. Çok güzel. Bu zırha özel mi? Yoksa bir dakika. Zırhı çıkarırsak zıplıyorum. Yok bir şey olmuyor.
Zırha özel. O ayakkabıları falan giydik diye. Bir dakika, eldivenleri takıp şey yapalım. Bir şey olmuyor. Demek ki ayakkabılarda bir özellik var arkadaşlar. Bu ayakkabıları giyince şöyle zıplayınca dönüyor. Ay çok güzel. Ben buna bayıldım. Çok güzel. Ayakkabılar falan da çok güzel. Ve arkadaşlar size de bir spoiler vereyim. Galiba arkadaşlar Nimda'nın zırhı, Maxi'nin zırhı ve arkadaşlar neydi? Admin'in zırhı arkadaşlar PKX evrenine gelecek. Ve %100 diyorum çünkü bakın biliyorsunuz zaten şeyin Nimda'nın işareti şöyle, yani yarasaları çok seviyor. Hatta evinden bile yarasalar çıkıyor. Burada arkadaşlar gerçekten yemin ederim böyle arkadaşlar ben tam buradan böyle geliyordum. Burada adminin zırhı, burada böyle morumsu bir zırh vardı ama kesin Nimda'nındı. Burada da şey vardı böyle morumsu, böyle mor, yani tamamen böyle açık morlu bir Maxi'nin zırhı vardı arkadaşlar. Ve bakın buralarda bir kostüm olacak herhalde. Bilmiyorum. Bakın burada bir boşluk var. Yakında neler geliyor diyor. Ve de arkadaşlar bakın son 4 gün kalmış. 4 gün içerisinde ya buraya arkadaşlar ya da oraya şey gelebilir arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlandım. Bir de düşünsenize yani gerçek para alacağımız bir şeyi kutulardan toplayıp toplayıp bunu alıyoruz. Çok güzel olur bence. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların devam istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.